Sevgili 4. sınıf öğrencileri, çalışma kitabı sorularını beraber çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, günlük hayatta kullandığımız kelime ve ifadeler bazıları kaynağı dindir. Bu ifadeler dilimize ve kültürümüze yerleşmiş ve hayatımızın ayrılmaz parçaları olmuşlardır. Buna göre hangisi günlük hayatımızda kullandığımız dini ifadelerden biridir? Dini kaynağı din olan ifadeyi bulacağız. Kolay gelsin olamaz, günaydın olamaz, merhaba olamaz, maşallah olabilir. Evet. İkinci soruya bakalım. Babaannesinin Aysun'a verdiği cevap aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Babaannesiyle pazar alışverişine giden Aysun, babaanne alışveriş yaptıktan sonra pazarcı teyzelere ve amcalara ne dememiz gerekiyor diye sordu. Pazarcılara ne deriz alışveriş yaptıktan sonra? Allah şifa versin denmez, Allah rahatlık versin denmez, Allah sabır versin denmez, Allah bereket versin denir. Üçüncü soru, Allah'ın yüceliğini ve tüm varlıklardan üstün olduğunu vurgulama ifadesi hangisidir? Allahu Ekber tekbir ifadesidir. İnsanlar konuşmasına genellikle selamlaşma ile başlar. Aşağıdakilerden hangisi aynı zamanda bir dua olan ve İslam dininin tavsiye ettiği selamlaşma ifadesidir? Selamün aleyküm aynı zamanda bir dua ifadesidir. Ömer'in yukarıdaki soruları doğru cevaplaması için boşluklara sırasıyla yazması gereken kavramlar hangileridir? Yüce Allah'ın izin verdiği, serbest bıraktığı iş davranışlara ne denir? Helal. Allah'ın yapılmasını kesin olarak yasakladığı söz ve davranışlara ne denir? Haram. Hangisinde var helal haram? Hemen A şıkkında var. Diğer sayfaya geçelim sevgili öğrenciler. Evet, bakalım. Ceren öğretmen, günlük hayatımızda dini ifadeleri doğru ve yerinde kullanırsak hem Allah'ın sevgisini kazanmış hem de insanlarla olan ilişkilerimizde doğru bir yol izlemiş oluruz. Bu dini ifadeler birer cümlede kullanılarak örneklendirmenizi istiyorum diyor. Ahmet, yolculuğa çıkan birine Allah'a emanet ol derim. Doğru mudur? Doğrudur. Ali bebeği olan bir aileye Allah bağışlasın derim. Doğrudur. Ayşe yapacağım bir iş için inşallah derim. Bu da doğrudur. Fatma yemeğe başlarken Allah korusun derim. Bu yanlıştır. Hangisi yanlış söylemiş? Fatma.
Evet, Allah'ı yüceltmek amacıyla söylenen tekbir ifadesi günlük hayatımızda farklı durum ve amaçlarda kullanılır. Aşağıdakilerden hangisi bu durum ve amaçlardan biri değildir? Tekbir ifadesi Allahu Ekber. Namaza başlarken denir mi? Denir. Kurban Bayramı günlerinde tekbir getirilir. Ezan sözlerinde tekbir vardır. Hazreti Peygamber'in adı anılınca Allahu Ekber denmez. Sallallahu aleyhi ve sellem denir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bu ayette yapılması istenen dua hangisidir? Rabbinizden bağışlanma dileyin, sonra ona tevbe edin. Şüphesiz Rabbim çok merhametlidir, çok sevendir. Tevbe edin diyor. Demek ki estağfurullah, Allah'tan bağışlanma dilerim. Doğru şıkkımız. Elif ile Mehmet'in söylediği ifadeler aşağıdaki kavramlardan hangilerinin anlamıdır? Allah en büyüktür. Bu ne? Allahu Ekber. Bu Ekber. Allah ona Hazreti Muhammed'e yani salat ve selam eylesin. Salavat. Tekbir ve salavat hangi şıkta var? A şıkkıdır diyoruz. 10. soruya geçelim. Eymen öğle arası arkadaşlarını yemeğe davet etmişti. Hepsi yemeğe besmele ile başladı. Yemekten sonra da verdiği bu nimetlerden dolayı Allah'a şükrettiler. Bu metinde kastedilen iki dini ifade aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Yemekten önce ne denir? Bismillahirrahmanirrahim. Sonra nedir? Ne denir? Elhamdülillah. Dolayısıyla C şıkkımızda bu ifadeler var. Evet, 11. soru. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de yalnız beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, sakın nankörlük etmeyin buyurmuştur. Kendisiyle şükredilmesini ve böylece nankörlükten uzak durulmasını emretmektedir. Buna göre hangisi Allah'a şükretmek için kullanılan ifadelerdendir? Maşallah denir mi? Denmez. İnşallah denmez. Estağfurullah denmez. Elhamdülillah denir. Kendisine şükretmek isterken elhamdülillah deriz. Yukarıdaki şemada noktalı yerlere hangisi getirilemez? Yani sevap olmayan davranışları bulacağız. Hayvanları korumak sevap mıdır? Sevaptır. Başkaları ile iyi geçinmek sevaptır. Çevreyi korumak sevaptır. Yaşlılara yardım etmek sevaptır. Düşüncesizce davranmak sevap değildir sevgili öğrenciler. Dolayısıyla doğru şıkkımız D şıkkı.
13. soruya bakalım sevgili öğrenciler. Aşağıdaki şemada günlük konuşmada kullandığımız bazı dini kavramlar ve onlarla ilişkili açıklamalar verilmiştir. Evet, bizden istenen ne? Şemadaki kavramlarla açıklamanın doğru eşleşmesi için ortada verilen şekil ok yönünde saat yönünde kaç çeyrek tur döndürülmelidir? Bir çark vermiş. Yani doğru eşleştirebilmek için ne kadar döndürmemiz gerekir onu söylüyor. Güzel davranışların karşılığı olarak Allah tarafından insanlara verilen ödüldür. Nedir bu? Sevap. Sevabı bulalım. Sevap tam karşısında. O zaman sevabın buraya denk gelmesi için kaç tane çeyrek tur dönmesi lazım? Evet, bir kere döndürdük, sevap burada. Bir kere daha döndürdük, sevap burada. Dolayısıyla iki tur, iki çeyrek tur dönmesi gerekir. 2 B şıkkında var. Seçenekte verilen Allah'ın isimlerinden hangisi Besmele'de geçmektedir? Aziz geçer mi? Geçmez. Kerim geçer mi? Geçmez. Selam da geçmez. Ama Rahim, Bismillahirrahmanirrahim derken Rahim geçer. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki dini ifadelerden birinin anlamı değildir? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu şıkta D şıkkında var. Subhanallah. Bakalım Allah en büyüktür. Allah'tan başka ilah yoktur. Hamd Allah içindir. Yok. Subhanallah'ın karşılığı yok. Elhamdülillah. Hamd Allah içindir. Var. Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Var. Evet, Allah'tan başka ilah yoktur. La ilahe illallah. Bunun anlamı da yok. Karşılaştığı bir kavram da yok. Karşılaştırabileceğimiz bir kavram yok. 16. soruya geçelim sevgili öğrenciler. Yukarıdaki dini ifadelerden hangileri ilişkilendirildiği görsele uygundur? Evet, bu uyuyor. Uyuyana Allah kabul etsin denir mi? Denmez. Peki kayıyor çocuk, oynuyor, Allah bereket versin denir mi? Denmez. Peki bebeği olan birine Allah bağışlasın denir mi? Denir. Peki Allah zihin açıklığı versin çocuklarını okula uğurluyor denir mi? Denir. Evet, dolayısıyla 3 ve 4 hangi şıkkımızda var? D şıkkı diyoruz.
17. soruya bakıyoruz. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Din, akıl sahiplerini kendi istek ve hür iradeleriyle hayırlı olan şeylere sevk eden ilahi kurallardır. Bu kurallar davranışlarımızı etkilediği gibi dilimizi de etkiler. Günlük konuşma dilimizde kaynağını dinden alan birçok ifade vardır. Bunlara dini ifadeler denir. Olmayanı bulacağız. Dini kurallar, önce diğerlerine bakalım. Dinin tanımı birinci cümlede var. Dinin konuşma dili üzerindeki etkisi var. Günlük dildeki dini ifadelerin kaynağı o da var, tarif ediliyor. Ama dini kurallar yok. Doğru şıkkımız A. Buna göre Hazreti Peygamber Besmele'nin hangi özelliğini vurgulamıştır? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gün arkadaşlarına Besmele ile yemeğe başlanması durumunda yemeğin yiyenler açısından daha doyurucu olacağını ifade etmiştir. Besmele'nin hangi özelliğini vurgulamıştır? Bereket getirme özelliğini vurgulamıştır. Evet, 19. soruya bakıyoruz sevgili öğrenciler. 20'ye kadar yapalım. Gerisini daha sonra yaparız. Buna göre yukarıdaki duada kastedilen Allah'ın insanların güzel davranışlarının karşılığı olarak vereceği mükafat hangisidir? Güzel davranışların karşılığı olan mükafat hangisidir diye soruyor. Bakalım, paragraf okuyalım. Irmak katıldığı satranç turnuvasında birinci olduğu için altın madalya ve kupa kazandı. Irmak madalya ve kupa almanın mutluluğuyla eve dönerken yolda çok susadığı belli olan bir köpek gördü. Hemen kupasına su doldurdu ve onu köpeğe içirdi. O sırada köpeğin sahibi geldi ve bu davranışından dolayı Irmak'a çok teşekkür etti. Irmak'a Allah senden razı olsun kızım. Allah da sana yaptığın bu güzel davranışın karşılığını kat kat versin diyerek dua etti. Allah'ın insanların güzel davranışlarının karşılığı olarak vereceği mükafat hangisidir? Helal, haram, günah, sevap. Tabii ki sevap. Sübhaneke duasının içeriğinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Seni daima överim var mıdır? Vardır. Senin adın kutludur var mıdır? Vardır. Senin şanın yücedir de vardır. Ancak senden bağışlanma dilerim yoktur. Bu kadar. 20. soruya kadar yapmış olduk. Allah zihin açıklığı versin hepinize.